Üçüncü kaleci Tarık Çetin kardeşim. Seni kutluyorum. Gerçekten kutluyorum. Bugün Fenerbahçe'yi hezimetten kurtardın. Nereden baksan dört tane gol kurtardı. O şey ufak tefekleri saymıyorum zaten.
Bence Halil Umut Meler kurtardı Fenerbahçe'yi hezimetten.
Ana bir de o da var, o da var, o da var, o da var da ama Uğur şey Tarık
Siz de var ya, bayılıyorum baş.
Yo, tartışmalı pozisyonları vereceğiz hepsine.
Tarık Çetin
Verelim verelim
Verelim.
Tarık Çetin mükemmel bir performans gösterdi.
verelim.
Birinci kaleciden daha fazla bir performans gördüm kendisinde. Kutluyorum. Tabii burada Galatasaray'ın puan kaybetmesi sonucunda tabii Fenerbahçeliler tabii şey yapıyorlar. Yani bir an önce e, işte yenelim de puan olarak birlikte ilerleyelim falan gibi. Ama maalesef Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de şundan kurtulmalılar bakın. Şundan kurtulmalı Fenerbahçe. Dün de söylediğim gibi ama ben kendi fikrim o. Senelerdir de onu söylerim. Futbol oynarken de onu söylerdim. Fenerbahçe takımı kendiyle barışık olacak. Kendiyle, taraftarıyla, kendileriyle yapılan transferler, hocalar birlikte hareket etmek zorundalar Galatasaray gibi. Yoksa başka türlü Galatasaray'a saldırarak Galatasaray'ı yok yapıydı, sapıydı, kapıydı bilmem diyerek, anladın mı? Yok federasyon koruyor. Yok ne bileyim e, M H K koruyor, hakemler koruyor falan. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Bundan sonra bundan sonra bunu bunu ısrarla ısrarla kendileri kabul etmek zorundalar. Beşiktaş da aynı şekilde. Yönetim olarak bakıyorsun hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey. Gelen gelen kendini kurtarmak için Galatasaray'a saldırarak yaşamaya çalışıyor. Bu yazık yani, yazık. Galatasaray'a da yazık, Fener'e de yazık, Beşiktaş'a, Türk futboluna yazık ya. Taraftara yazık. Dünya kadar para verip geliyorlar. Bir de o gidiş gelişlerdeki falan çekilen işkence yani çekilir gibi değil ya. Çekilir gibi değil. Yani bu kadar fedakarlığa karşı yani bu kadar rezil bir rekabet ben yani kabul edemiyorum Serhat'cığım. Ben kabul edemiyorum.
Tamam, bunu tartışırız, konuşuruz. Şimdi neden Fenerbahçe'nin e, mutlak kazanması gereken bir maçta? Ya Fenerbahçe gibi bir takım bu kadar milyon transferler yapıyor. Jhon Duran denen bir adam ortada yok. Ee, mesela kadroya bakalım. Ee, yeni gelenler. Archie Brown, Skriniar bu sene bonservisi alındı. Alvarez, Asensio, Szymański, Talisca, e, işte Kerem Aktürkoğlu hafta içinin e, yıldızıydı. Bugün ilk yarıda oyundan alındı ve maalesef En-Nesyri. Taraftarın hiçbir zaman sevmediği ve sevmeyeceği bir oyuncu.
Çok özür dilerim Serhat'cığım.
Bu kadar milyon euroluk bir takım. E, bitireyim ondan sonra. Nene yedekte.
Tamam.
E, Fred yedekte. İrfan Can Kahveci yedekte. E, son haftaların başarılı oyuncusu İsmail Yüksek yine yedekte. E, golcüsü yok. Yani var da yok. İşte Ederson son anda sakatlığı nedeniyle kadrodan çıkartılıyor ve gerçekten senin de dediğin gibi Tarık Çetin bugün Fenerbahçe'yi belki de ipten kurtarıyor.